Hocam, edebiyat müfredatı ile ilgili bazı değişiklikler düşünüyorum. Bu yüzden önümüzdeki hafta bir toplantı yapmayı istiyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz.
Müdür bey, buyurun bizi istemişsiniz.
Çocuklar, bildiğiniz üzere okul yönetimi sizin için bir kokteyl düzenliyor. Basın da orada olacak. Bizi mahcup etmeyecek bir şekilde hazırlanıp geleceğinizden eminim.
Hocam kusura bakmayın ama siz de bizi iyice köprü altı çocuğu yaptınız. Merak etmeyin, güzel giyiniriz. Hatta biz arkadaşlarla kendi aramızda konuştuk, bayramlıklarımızı giyinmeyi düşünüyoruz.
Tam da bu tarz laubalilikleri kastetmiştim. Aileleriniz de davetli. Hadi bakalım. Akşama görüşürüz. Hocam, buyurun isterseniz.
Genç erkek yeni bulduğu arkadaşına rehberlik ediyor. Resif bu gençler için çok zengin bir
Hayrola kızım nereye?
Sedat söyledim ya, Ekim'le ders çalışmaya gidecekler dedim.
bölgedir. Ekim tecrübelerinin çoğunu annesinden öğrenmiş.
Neşe aradı, izin istedi dedim.
Ama yeni arkadaşlarıyla yepyeni şeyler
Ya gitsin demedim ki. Düşünürüz dedim.
Ya baba, ortalama için çok önemli.
keşfediyor. Gerçek bir kirpi balığı genç balıkların biraz eğlenmesi
Hadi bey, sadece birkaç saat.
Allah Allah ya.
için
Sanki gündüzler çuvala girdi ha. İyi hadi geç kalma.
saklanmaya çalışıyor ama o kadar kolay kurtulamadı.
Şunu da bir pilini değiştirelim ya.
Sonraki savunması top gibi şişti.
Öyle saklana saklana nereye kadar gidecek Ekim ya? Halil abi de bir türlü konuşmadı babamla.
Doğru zamanı kolluyordur o da eminim.
Şunları al.
Sen sıkma canını tamam mı? Bak olmadı sonra biz beraber konuşuruz. Kendimiz söyleriz. Hı.
Annem evvelsi gün gitmiş Leyla'lara. Ölü evi gibiydi dedi. Güzelim kızı iğne ipliğe dönmüş dedi.
Gidemedim zaten bugün yanına. Kokteyl olayında nasıl söyleyeceğim hiç bilmiyorum.
O da orada olmayı çok isterdi.
Toparlanacak. İyileşecek eminim ben.
Ne diyorsunuz? Nasıl olmuşum?
Oo, Neşe teyze manken gibi olmuşsun valla.
<laughs> Bakayım. Çok güzel olmuşsun anne.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Bunu giymeyeli o kadar uzun süre oldu ki. En son babanla çıktığımız bir yemek... Bu Halil de nerede kaldı canım? Kızlar hadi toparlanalım çıkalım yoksa geç kalacağız. Bir taksi çağırır gideriz tamam? Hadi.
Naz gelmiş mi? Gördün mü?
Nereye geliyor ya? Kesin yatağının altına saklanmış ağlıyordur o şimdi.
PR şirketini tembih et. Okulun haberi ve çocukların fotoğrafları tüm basında yer alsın.
Baş üstüne efendim. Siz merak etmeyin. Konuyla bizzat ben ilgileniyorum.
Kaza olayı böylece kapanıp gitmeli. Duydun mu beni?
Haklısınız efendim.
Güzel.
Neşe teyze, Ekim hadi gelin bir selfie çekelim.
Ah evet, evet.
Ya hayır ya, saçmalama şu an, ne fotoğrafı?
Anneciğim hadi hatıra olur çok güzel hadi.
Gel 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 gel.
Müsaadenizle ben konuklarla ilgileneyim.
İlgilen sen.
Ah, merhaba.
Hoş geldiniz. Okul müdürü Fikret.
Neşe.
Ekim'in annesi.
Evet.
Pırıl pırıl bir kız çocuğu yetiştirmişsiniz. Aramızda olmanızdan gurur duyuyoruz.
Çok teşekkürler. Asıl biz teşekkür ederiz. Böyle güzel bir okula bizi de kabul ettiğiniz için minnettarız.
Vay vay, can canlı can canlı.
İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun müdür? Ha? Ne bu böyle ya? Can canlı can canlı. Kaç tane dana sattın da sen böyle bir gece hazırladın ha?
Ne işin var senin burada?
Nasıl ne işin var ya? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz acaba müdür bey ha? Benim kardeşim bu okulda okuyor ha. Haberin olsun. Şimdi ben takvime bakıyorum bakıyorum. Kazadan bir ay geçmiş ama müdür bey hala sözünü tutmuyor. Bir de gelmiş üstüne bana diyor ki senin burada ne işin var? O zaman benim kan beynime sıçrıyor müdür. Haberin olsun.
Kardeşini okula aldık.
Şşş. Yetmez. Bir hafta. Yoksa bu bülbül öter.
Şak şak şak.
Kanat'ı gördünüz mü?
Gelmedi herhalde, bilmiyorum.
Herkesin belası başka. Sen bu kızdan kurtulamıyorsun, ben de babamdan.
Bilmiyor musun?
İyiyim böyle. Babamın zoruyla geldim zaten.
Arabada mı oturacaksın bütün gece?
Ben eğlenecek bir şeyler bulurum abicim. Sen beni merak etme. Hem içerisi kaçmıyor ya. Çok sıkılırsam atlar gelirim.
Nasıl istersen.
Nerede kaldın sevgilim? 2 saattir arıyorum. Bak babam da orada. Hadi gel bir selam verelim.
Melisa, bir düş yakamdan artık. Bir rahat ver diye kaç kez diyeceğim.
Duy beni.